Bağımlılık çok kısaca bir şeyin o anda hayatınızı daha iyi gösteriyorken aslında hayatınızın içini boşaltıyor olması. Madde kullanım bozukluğu ise bir maddenin kullanımı ile ilişkili bir tıbbi hastalık. Birçok belirtisi var. Ee, diğer kişilerle ilişkilerin bozulması, madde dışındaki etkinliklerin azalması, iş, okul gibi sorumlulukların yerine getirilememesi, sağlığa zarar vermesine rağmen kullanmaya devam edilmesi, kullanımın giderek artması, kullanılmayınca ruhsal, fiziksel sıkıntılar, madde etkisi altında araç kullanımı gibi tehlikeli durumlarda kullanım, azaltmayı ya da bırakmayı istemeye rağmen bunun yapılamaması belirtiler arasında. Bu belirtilerden ikisinin varlığı bu hastalığın tanısı için yeterli. Bu hastalığın ortaya çıkmasında bedensel, psikolojik ve sosyal nedenler yer alır. Tedavide de bunların her birine yönelik önlemler almak gerekir. Hasta ile birlikte bazı sorunlar için hastaya uygun çözümler arıyoruz. Örneğin maddeyi çağrıştıran şeylerden nasıl uzak durulabileceği ve günlük hayatta ortaya çıkan stresle sağlıklı yollarla nasıl baş edilebileceği gibi. Ayrıca bedensel ruhsal sıkıntının ve madde isteğinin azaltılabilmesi için ilaç tedavilerinden faydalanabiliyoruz. Aile ve sosyal çevrenin de maddeyi bırakma sürecini kolaylaştırmasını sağlamaya çalışıyoruz. En önemli önlem gençlerimizin madde ile tanışmamalarını sağlamak. Bunun için maddenin üretimi ve dağıtımı ile mücadelenin gerektiği tartışmasız zaten. Ama bunların yanında da yapılması gerekli bir sürü şey var. Çocuklarımızın yeterince sevgi, ilgi gördüğü ve gerekli sınırlarının konulduğu ortamlarda yetişmelerinin sağlanması çok önemli mesela. Ruhsal hastalıkların erken dönemde, mesela depresyonun, kişiler daha maddeyle tanışmadan önce tedavisi şart. Yine kişilerin hayatlarının bilim, spor ve sanatla dolmasının sağlanması, her bireyin bu etkinliklere kolayca ulaşabileceği, yeteneklerini sergileyebileceği ortamların oluşturulması, geride bir kişinin bile bırakılmaması çok önemli. Çünkü bireylerin hayatları bilim, sanat ve sporla dolmazsa doldurmak için bağımlılıklar pusudalar.